Geldiniz. Bugün bir uyarı e, yapacağım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden gelen bir uyarı. Şu an on sekiz Mayıs Salı e, saat bir itibariyle bir uyarı geldi. Ben o uyarıyı aktarayım. Evet, gelen uyarıya bakalım. Şu an açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi uyarıda Marmara'nın doğusu ile Batı Karadeniz'de yerel kuvvetli yağış bekleniyor. Yapılan son değerlendirmelere göre bugün öğle saatlerinden itibaren İstanbul, Sakarya, Kocaeli, Yalova, Tekirdağ ve Kırklareli'nin doğu kesimleri ve zamanla Batı Karadeniz'de e, yerel olarak kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Çok kuvvetli olacak bu yağışlar. Dolu olabilir büyük çaplı. Hortum, su baskını, yıldırım, sel, e, yağış anında kuvvetli rüzgar olabilir. Buna karşı bir uyarı alalım ilk önce. on sekiz Mayıs Salı günü saat ikiden itibaren, gördüğünüz gibi ikiden itibaren akşam dokuza kadar aralıklarla yerel olarak e, kuvvetli yağış bekleniyor. Bu yüzden dikkatli olalım bu saydığımız yerler. Hatta bir daha göstereyim o illeri. Evet, Bolu, İstanbul, Kastamonu, Kırklareli, Kocaeli, Sakarya, Sinop, Tekirdağ, Zonguldak, Bartın, Yalova, Karabük ve Düzce'de yaşayanlar e, araçlarını üzerine örtsün. Gerekiyorsa kapalarını alsın ve açık havada e, dolaşmasınlar. Bugün öğle saatlerinden akşam saatlerine kadar yerel olmak üzere sağanak bekleniyor. Kuvvetli olacak arkadaşlar bu sağanaklar. Şimdi hemen şuradan size radarı göstermek istiyorum. Pardon, yanlış yere girdim. Hemen şuradan on sekiz Mayıs Salı e, saat bir yirmi dört ve şu anda gördüğünüz gibi Edirne ve Kırklareli çevresinde yağış oluşumları başlamış durumda. E, bu yağış oluşumları şu an kuvvetli bir oluşum değil arkadaşlar. Hemen göstereyim şöyle size. Şu an bu yağış oluşumları Edirne ve Kırklareli ilerleyen saatlerde yoğun bir yağmur bırakacak gördüğünüz gibi. Şu aşağıda bir kırmızılık var. O yağış kuvvetli yağış. O Edirne'ye doğru gidiyor şu an. Trakya'ya yağış bırakacak ve yağışlar sürecek Trakya'da. Ardından Yunanistan taraflarından, yani şu taraflardan e, bir cephe daha gelecek. O cephede yine Trakya üzerinden İstanbul tarafına geçecek. Yani bugün saat ikiden sonra olabilir. İstanbul'da yerel kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlara, dolu yağışlarına büyük çapta olabilir. E, neden olabilir arkadaşlar. Ardından Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, Zonguldak ve Bartın, Sinop ve Kastamonu dolaylarının etkisine altına alarak etkisini kaybedecek. Çok dikkatli olalım arkadaşlar. Açık havada dolaşmayalım. Araçları mümkün olduğunca kapalı alanda tutalım ve Üzerlerini örtelim. Dolu yağış ihtimali çok yüksek. E, meteorolojiden uyarı geldi. on sekiz Mayıs Salı saat ikiden akşam dokuza kadar aralıklarla kuvvetli yağış bekleniyor. Dolu oluşma ihtimali çok çok yüksek. Şimdi geçelim. Uyarıdan sonra yarının haritasına şöyle bakalım. Evet, yarın arkadaşlar Marmara bölgesinde yarın yağışlar kesiliyor. Gördüğünüz gibi parçalı bulutlu e, havalar hakim olacak ve yarın Marmara bölgesi çok sıcak. E, çöl sıcakları var. otuz dereceye yaklaşıyor İstanbul'da hissedilen sıcaklık. E, yine diğer yerlerde Trakya bölgesi de yine çok sıcak olacak. Ege bölgesinde arkadaşlar e, güneşli bir hava hakim olacak. Bulutlanma artık e, azalıyor Ege bölgesinde. Özellikle İzmir çevreleri otuz beş otuz altı, Denizli çevreleri otuz beşi de otuz yediyi de geçecektir sıcaklıklar. Akdeniz bölgemiz çok yoğun güneş altında. E, çok sıcak arkadaşlar. Antalya çevreleri otuz üç otuz dört derece. Adana çevreleri de kırk dereceye yakın sıcaklıklar var. İç Anadolu bölgemiz yine bol bol güneş alıyor. Arkadaşlar yağış yok burada da. Ee, yine bol güneşli aldan alıyor İç Anadolu bölgemiz ve e, yine sıcak hava hakim olacak. Karadeniz bölgemizin e, Batı Karadeniz bölümünde çok açık ve güneşli bir hava var ve sıcak olacak arkadaşlar. Marmara gibi sıcak olacak. Orta Karadeniz'de birazcık bulutlanma artabilir öğle saatlerinde ama yine de güneş var. Orta Karadeniz e, dolaylarında e, hafif e, gök gürültülü sağanak yağış geçişleri olabilir. E, arada gördüğünüz gibi e, gök gürültülü sağanak yağış geçişleri e, olabilir. Samsun e, taraflarında, Samsun'un e, doğu taraflarında gök gürültülü yağışlar olabilir. E, sonra Doğu Karadeniz bölgemizde de yine iki ilimiz gördüğünüz gibi parçalı bulutlu. Artvin, Ardahan, Trabzon, pardon Artvin, Ardahan, Rize ve Kars'ta yerel olmak üzere gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Yine e, Artvin, Ardahan, Kars ve Samsun'un doğu dolaylarını uyarmak isterim. Dolu yağışına, yıldırım, e, su baskınına karşı. Doğu Anadolu bölgemiz gördüğünüz gibi parçalı bulutlu havalar hakim ve sıcak arkadaşlar. Basra alçak basıncının etkisinde Doğu Anadolu'nun güneyi ve Güneydoğu Anadolu. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da gördüğünüz gibi termometreler kırk dereceye yaklaştı ve kırk dereceye de geçebilir hissedilen sıcaklıklar Adana'da, Şanlıurfa'da, Gaziantep ve Diyarbakır için yarın çok sıcak arkadaşlar. Bayağı sıcak, kırk derece olacak. Bu uyarıyı yapmış olalım. Hemen geçelim şuradan. Üç büyük şehrin hava durumuna bakalım arkadaşlar.
Hemen şuradan Ankara'ya bakalım. Ankara'da e, gördüğünüz gibi salı günü sabah saatleri, e, öğle saatleri, akşam saatleri hep açık arkadaşlar hava. Parçalı bulutlu, bol güneş var. E, sabah saatlerinde rüzgar kuvvetli esecek gördüğünüz gibi. E, rüzgar kuvvetli esecek. Öğle saatlerinde ise rüzgar e, hafif, ara sıra orta kuvvette esecek arkadaşlar. E, bunu yapayım bu uyarıyı. Gördüğünüz gibi Perşembe, Cuma otuz dereceler, hissedilen sıcaklık otuz üç derecelere kadar çıkacak. Cumartesi günde yerel olarak e, gök gürültülü sağanak yağış geçişleri başlayacaktır. Hemen şuradan İzmir'e bakalım. İzmir. Evet, İzmir'de arkadaşlar yarın e, çok yoğun bir sıcak var. Öğle saatlerinde e, güneşe çıkmayın derim, fazla durmayın derim güneşten. E, gördüğünüz gibi açık güneş, yani güneşte bulut, bir tane bile bulut yok havada İzmir'de yarın. Ve rüzgar yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rüzgar sıfır. Yani rüzgar yarın İzmir'de hiç yok gibi. Ee, olsa da çok hafif. Gördüğünüz gibi otuz iki dereceler, hissedilen sıcaklık otuz beş dereceler. Sıcak hava dalgası e, Perşembe günü yine devam edecek. Cuma'dan itibaren sert düşüşle gök gürültülü sağanak yağış gelecek. Hemen İstanbul'a bakalım. En çok merak ediliyor. Evet, İstanbul'da Salı günü gördüğünüz gibi gök gürültülü yağışlar var Salı günü. Ee, bu yağışlar kuvvetli olacak arkadaşlar. Uyarısını da yaptım az önce. Yağışların kuvvetli olacağı ve yağış anında rüzgar da kuvvetli. Ee, Salı gece saatlerine itibaren hava açmaya başlıyor. Rüzgar hafifliyor ve yarın gün boyu rüzgar hafif. Çarşamba gördüğünüz gibi ve parçalı bulutlu bir hava hakim. Çarşamba günü parçalı bulutlu ve sıcaklık bugüne göre iki üç derece daha artacak. Perşembeden itibaren sert düşüş de var, trendi var ve cumartesine kadar sert düşüş var. Ve bu sert düşüşe bağlı olarak cuma ve cumartesi yerel olarak oraj hadiseleri gerçekleşecektir. Arkadaşlar bu videoda size oraj nedir onu da açıklayayım. Oraj aniden gelişen bir hava olayı, gök gürültüleri, yıldırımlar, fırtınalar, ani gelişen dolu yağış, yerel yağış gibi bir e, hava çeşidi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. E, kanala abone olup e, videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.